Evet, ve güzel müziğinizle birlikte. Evet, mükemmel bir kombin.
Çok ışık sevmiyorum biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Biraz azaltabilir misiniz?
Birazcık kısabiliriz. Ömer, birazcık kısar mısın? Evet, mükemmel. Nasılsınız Aleyna Hanım?
Alerjim var biliyorsunuz Fatih.
Nasıl gidiyor? Biliyorum.
Güzel gidiyor. Sizin nasıl gidiyor?
Bizim de iyi gidiyor. Neler yapıyorsunuz? Görüşemiyoruz.
Artık albümün son aşamalarına geldim. Ondan önce de bir parça çıkarttık biliyorsunuz.
Hı hı. Biliyoruz. Siz ıslanmayın.
Doğru.
Biz yer değiştirelim mi? Şöyle bu tarafa doğru gelin siz isterseniz.
Islanmayı da seviyorum ama ıslanmayalım yani.
Aynen. Ha. Hiç böyle yağmurda çıkmışlığınız var mı dışarıya tek başınıza?
Ben kışın böyle yağmurda falan da denize giriyorum.
Islanayım ben birazcık kendime geleyim diye.
Aşırı bağışıklığıma iyi geldiğini düşünüyorum.
En son poz da paylaştınız denize girerken yanlış hatırlamıyorsak.
Aynen yani kışın denize girmeyi daha gerçek buluyorum. Bilmiyorum, yazın fake geliyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Evet. Şeyde soralım, vermiş olduğunuz pozlar ve danslarınız sosyal medyada yıllardır konuşuluyor. Hala da konuşulmaya devam ediyor. Neler söyleyeceksiniz son atmış olduğunuz dans videosu hakkında?
Danslarım mı?
Aynen. Böyle dans Reels gibi bir video atmış.
Ha, henüz şöyle yani biliyorsunuz ilk şarkımda ve ikinci şarkımda Sen Olsan Ben Cevap Çınlama'da azıcık bir dans etmiştim ama henüz daha dans etmedim arkadaşlar. Daha benim dans etmiş halimi izlemediniz yani. Onu sonra yani yavaş yavaş açılmak lazım değil mi? Yani şey olarak, yetenek olarak.
Hı hı. Böyle bir Britney Spears benzetmesi de oluyor aslında yavaş yavaş böyle sosyal medyada.
<laughs> Ya yaşımız benziyordu. Aynı yaşlarda çok ünlü olduk yani. O dünyada tanındı. Ben de o yaşta koca ülkede tanınmak, hani benzer duygular yani bunlar. Yaşlar yakın olunca benzetebilirler o yüzden yani. Çünkü ben 16 yaşında giymek istediklerimle Amerika'daki 16 yaşında canı giyinmek çok konuşuyorlar <laughs> dikkatimden. Amerika'da hani 16 yaşında onların giyinmek istedikleri şeyler benzeyebiliyor yani.
Diplo'ya nasıldı İstanbul?
Kapadokya'yı gezdirdim. İstanbul'a geldiğimde setim vardı ama Kapadokya'da böyle bir Ankara havası dinlettim ona. Bayağı beğendi. Biz böyle bayağı dans ettik falan. Sonra bir baktım sette çalmış Ankara havasını. <laughs> Bayağı sevmiş galiba. Bayağı güzeldi. Çok seviyorum Diplo'yu biliyorsunuz. Bana Amerikalarda da sahip çıktı sağ olsun. Evinde Türk yemekleri yiyorduk falan filan. O da bizi buraya geldi.
Amerika'da onun evinde mi kaldınız?
Biz de onu misafir etmek istedik. Yani tabii ki çok gidip geliyordum. Stüdyosuna gidip geliyordum çok. Öyle. Teşekkürler. Artık çok konuşmuyorum.
Teşekkürler.
Uykum da var biraz.
Tamamdır, görüşürüz. Dikkat edin kendinize.
Hoşçakalın.
İyi akşamlar.